Evet arkadaşlar, bu işlerle adam e, Skywars'ta trollemeye çalışacağız. Tabii böyle trollemeyeceğiz arkadaşlar. Nasıl trolleyeceğiz biliyor musun? Şimdi kendi taş Şimdi taş taş bulacağız. Biraz taş bulacağız. Yani şu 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 etrafımızı kaplayacağız. Tepeyi de kaplayacağız. Bakalım adamlar bizi bulabilecek mi arkadaşlar? İnşallah bulamaz. Ana Flash! Sen benim gibi hızlı koşamazsın. Ya sen benim gibi hızlı koşamazsın. Hemen yanımızda chest var. Abi ben aldım hepsini. Ha oğlum ya. En iyi, en kötüleri ben aldım ha. Bunu da kendimiz kaplarız. Arkadaşlar şimdi hemen ortaya babanacağız bakın. Orta orası tamam. Ya bilgisayarlarda olsa daha hızlı koyacağım. Tabletler çok yavaş koyuyor ya. Bitti. Kime şekil yapıyoruz lan? Bed varsa oynamıyoruz lan. Niye bizim yere geliyorsun lan? Oğlum bizim tavuğumuza vuruyor. Abi öleceğim bak. Sen ne bakıyorsun? Ha? Öldü. Yazık lan. Yazık lan. Burada yok, burada yok. Kesin eğildi. Öldü öldü. Ölmüş arkadaşlar. Toprakla kaplarız kendimize. Hemen hızlıca koş koş koş. Abi adam bir de yumurta atıyor.
Geliyor geliyor geliyor. Aa minigun gibi atıyor. Tamam bitti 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 bitti. Koyulmuyor koyulmuyor. Koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Koyuyorum koyuyorum koyuyorum. Koydum. Blok blok blok. Sömür sömür sömür. Arkadaşlar sömüreceğim. Şimdi. Abi. Adam almış. Abi elim kaydı düştüm ya. dört dakikadır çalışıyoruz. Ama adam için üzgün, üzüldüm ha. Elim kaydı koymayı unuttum, elimdim sandım. Bir ilerledim şak gıdık diye bir yere düştüm. Ya bu ne oldu lan? Bu YouTuber mı? Ha, YouTube'e yazmış ya. Ne kanıyorsun lan? Ne kanıyorsun? Aa, YouTuber. YouTube'e yazıyor. YouTuber. YouTuber'dır lan. Yoksa Ersin Çakır mı? Ha? Zırh giymiş böyle duruyor. Oğlum lan yuh size ya. YouTube sanıyorlar lan. Ben Halil YouTube'e mi yazayım? Herkes herkes kandı. YouTube yaz. Tamam ben de YouTube yazacağım lan. Ne bakıyorum lan? Korktum ben aldım. Korktum ben aldım. Hey! Kalmadı lan. Siz bizi bırakmıyordunuz.
Biraz konuşalım arkadaşlar böyle. Çok güzel, güzel değilmiş. Üzgünüm. Orada bir sürü chest var. Abi. Yüreğim ağzıma ya. Abi. Abi. <laughs> İki kere tek getirdi, ölmedim. Almayacağım, senin olsun. Ben. Adama bak, çok akıllı ha. Atlarım buraya. Bütün chestleri almış yer. Koyu gibi hepsini sömürmüş işte. Atma, vurma, vurma. Geliyor, geliyor, geliyor. Adamda diamond kılıç var. Hem de bir bok yedim. Gelme. Git. Ne lan? Trollemeye çalıştık adamları. Troll liyemedik. Bizim adam bir şey yapmadı ki, aslında bir şey yaptı. Ne yaptı söyleyeyim mi? Durdu. Doğru diyorum, durdu. Tamam, o kapıyı yaptı. Başka? Söyleyin arkadaşlar, başka ne yaptı? Bu ne lan? Ne ses nereden geliyor? Ben de şey tahta skinlerden falan bulduğumda Onu Bıcım gömülmüş. Çık. Çıksana.
Arkadaşlar sesler geliyorsa üzgünüm. Arkadaşlar sesler geliyorsa üzgünüm. En önce ben aldım. Kusuruma bakmayın. Yan tarafı saldırmalıyız hemen. Saldır. Allah Ekber, Allah Ekber. Niye yan tarafı saldırıyorum? Yan taraftan saldırsın arkaya bir şey yok. Gel gel sen gel. Oha. Döveyim mi lan seni, gel. Gel, gel. Gel şimdi sen gel gel. Hmm. Trollemeye çalışıyor, trolleyemiyoruz. Arkadaşlar isterseniz bu videomda bu kadar olsun. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.